Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Barut. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz koyun sürümün en verimli koyunu. 18 ayda 3 batım kuzu. Yani 3 kez doğum yaptı ve hepsinde ikiz yaptı. 6 tane kuzu aldım. 4'ünü sattım. Son yaptığı 2 tanesi görmüş olduğunuz gibi gerçekten verimli bir koyun. Hani hepsi böyle olmaz ama sürünüzde 1-2 tane illaki çıkar. Önceden benim koyunlarım içinde sürekli koç bulunurdu. O yüzden böyle bir şahit olduk. Yeni yeni koçu sürümden çıkarttım. Sürümü çoğalttıktan sonra çıkarttım. 5 tane 10 taneyken pek ona dikkat etmiyordum. O yüzden böyle bir şey karşımıza çıktı. 18 ayda 3 batım kuzu. Yani 6 tane kuzu, hepsinde de ikiz yaptı. Kondisyonu yüksek değil, zayıf biraz. Bu doğumlardan kaynaklanıyor. Yanındaki doğuran koyunum da yeni aldığım koyunlardan yine. Evet, görmüş olduğunuz gibi koyunlarımız. Yeni gelenler var, içlerinden gidenler var. Yani durum böyle.
Araba takasıyla aldığımız koyunlar var. Sonradan nakit aldığımız var. Adağa kestiğimiz koyunlar var. İşte en son araba takasında aldığımız koyunlarda
Uyuz vardı biraz. Ayrı baktık. Uyuzun çözümü olmadı. Sonra bizimkilerde de çıktı. Bunun için iğne ilaç tedavilerini uyguladık. Şu anda koyunlarımızın içinde 21-22 tane doğuracak koyun var. En son 5 tane daha koyun getirdik. Bir tane de kendime güzel bir koç aldım.
Koç güzel ama sadece biraz zayıf. Dur kızım.
Evet, görmüş olduğunuz koyunlar yeni gelen koyunlar. Şimdi de kuzularımıza bakalım. Keyifleri yerinde. Görmüş olduğunuz gibi otomatik yemlikleri önünde, otları bitmiş. Yeni otluk yaptık. Alanlarını biraz büyüttük. 34 tane kuzumuz var burada şu anda. Ölüm olarak bir tane düşük oldu. Bir tane kuzumuz da doğumdan sonra ilk 10 gün içinde öldü. Sebebini işte sütü emiyor, dışkılayamıyor. Ondan kaynaklı bir ölüm gerçekleşti. Dikkat edemedim ona. Arada o dikkatsizlikten kaybettik onu. İşte gördüğünüz gibi kuzularımız büyüdü. Koyunlarımızın keyfi yerinde. Son dönemde aşırı yağış oldu. O yüzden uzun bir süredir içerideler. Yani biraz otlamaya hasret kaldılar. Onlar için de ot tohumu aldım. Yeni boş araziye ekim yapacağım. Tefgras aldım, yaz otu. Reyglas'la karıştırıp ekimini gerçekleştireceğim. İnşallah videosunu da çekebilirim. Görmüş olduğunuz gibi koyunlarımız. Şu önde gördüğünüz koyunun annesi de mesela ilk aldığım koyunlardan. Ama şu anda ikinci doğumunu gerçekleştirdi. Kuzusu 2,5 aylık civarında. Bu ilk doğum yaptığı kuzusu dişiydi. Zaten onlardan tek elimde kalan bu şu anda. Bu da doğumunu yapacak. Meme yapmaya başladı ufak ufak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi koyunlarımız böyle.
Tekrardan bu koyunumuza gelecek olursak, eğer ki sürüyü satmaya karar verdiğim an bu koyunu tekrar satmayacağım. Bu koyun elimde kalacak. İleride bir gün yine başlarım koyunculuğa, zaten bu iş bitmez benim için. Okulum var. Önümde bir engel. Okulumu da bitirdiğim an bu işi tam hakkıyla yapmaya başlayacağım. Evet, şu görmüş olduğunuz koyunumuz gebe, memesini yaptı. Biraz keyifsiz gibi. Belki de bu gece doğumunu gerçekleştirir. Evet, görmüş olduğunuz gibi koyunlarımız. İçlerinden adak olarak sattıklarımız var. Kuzusu ölen mesela veya kuzuları büyüyen, verimsiz olduğunu düşündüğümüz koyunlara adağa veriyoruz. Yerine tekrar verimli olabildiğini düşündüğümüz koyunları alıyoruz. Yani bizde durum böyle. Bir öyle bir alıyoruz, bir satıyoruz. Yani bugün istediğimiz parayı verdiler mi koyunu yine satarız. Yeni koyun alırız. Ama ilk başta olanlardan eksilen pek yok. Birkaç tanesini adağa verdik. Sütleri azdı. Kuzuları tam büyütemediler. Kuzuları da 3,5 aylığı geçince biz de kesimlerini gerçekleştirdik. Evet, bir de bizim tavuklarımız var. 100 tane. Öylesine aldığımız, denemek için. Bu işi yapıyorsak yanında da bulundurmak istediğimiz. Şu anda yumurta satışında herhangi bir sıkıntımız yok. Birazdan onlara da geçeriz. Evet, kuzularımız böyle şu ana kadar 16 çuval yem yediler. Zaten çoğu küçük. İçlerinde 8-10 tane büyük var. 16 çuval yem yediler. Suları önlerinde, kuru ot koyuyoruz önlerine ekstra olarak. Şu an bitmiş. Bunları biraz sonra dolduracağım. Ekstra fazla bir şey uğraşmıyorum. Kuzularımı zaten günlük sabah akşam olarak annelerine 1,5 saat civarında, 1 saat 1,5 saat o arada annelerinin yanında tutuyorum. Dışarıya salıyorum. Bir koşmalarını seyrediyorum. Geride kalan kuzum var mı? Hastalanmış var mı? Keyifsiz olan var mı diye. Keyifsiz olan varsa tedavisini uyguluyorum. Bilmediğim noktada veteriner hekimime danışıyorum. O bana zaten yapmam gerekenleri tek tek söylüyor. Arada görüşüyorum, sohbet ediyorum. Yine soruyorum ekstra öğrenmek istediklerimi. Evet, şu anda işte kuzu ölümümüz yok. Yok denecek kadar az yani. Bir tane düşük yaptı koyunumuz. Bir tane koyunumuz da doğdu kuzusu. Biraz ihmalkarlık diyeyim artık, hani içini açıp baktık. İdrarını yapamamış. Büyük tuvaletini yapamamış diyelim. Yani öyle. Yani sıkıntısı oymuş. Zaten ona dikkat etmemi söyledi veteriner ondan sonra. Her doğan kuzunun kıçına bakıyorum. Yani ona dikkat et diyorum artık. Daha önce böyle bir şey başıma gelmemişti. Oldu. Bir tane zor doğumumuz oldu. 2 kişi zor doğurtturduk. Gece 2:30 civarlarıydı. O da sağlıklı. Annesi de sağlıklı. İğnesini ilacını yaptık sonradan.
Yani durum böyle. Kuzuların keyfi yerinde. Ufaklar var, yeni doğanlar var. En büyük sıkıntımız şu anda kuzuların çok aralıklı doğmuş olması. O da koyunu parça parça almamızdan kaynaklanıyor. Bir sürüyü tam olarak toplamadık. O dönemde toplasaydık bir sürüyü böyle sıkıntılarımız olmayacaktı. Veya aldığımız sürünün içinden doğurmayanlar da çıktı. Geç doğuranlar var. Sonradan uygun geldi. Araba takasına verdik, koyun aldık. Onlar doğuracak. Birkaç tanesi doğurdu. Meme yapmaya başlamışlar var. İçinde biraz geç olanlar var. Onlar da öyle sıkıntım oldu. Ama şu anda işte koçumu aldım. Koçuma iyi bakıyorum arpayla. Koyunuma da tuzladım. Koyunu yine ikiye bölebilirim duruma göre. Koçu saldığım zaman. Çünkü çok geçe kalacak hepsinin doğurmasını beklersem. Yani sonuç olarak tam bir şey yapamıyorum. Koyunumun hepsini doğurmasını beklesem kimi çok geçe kalacak, kimi erken olacak. O yüzden iki postaya böleceğim. İlk postu doğuranları, kuzularını zaten ayıracağım. Büyükleri. Ayrı bir alan yapacağım onlara. Öteki ahırımı yine kuzulara çevireceğim. Bir tane daha otomatik yemlik yapıp burayı küçültüp büyük kuzularımı oraya alacağım. Sütten kesmek için ayırdığım 5-6 tane kadar oldu mu kuzular ekstra oraya taşıyacağım. Ekstra oraya taşıyacağım. Yavaş yavaş sütlerini keseceğim. Şu görmüş olduğunuz kuzum mesela 3 aylık 35-40 kilo civarlarında. Çok yem yemediler. Bu tek. Aşağıda görmüş olduğunuz koçum tek. Karşıdaki ikizdeki bir tane ikizi var. Karşıda boynuzsuz koç yine. İşte bunlar büyük. Bunları kurbana düşünüyorum. 5-6 tane koçum var böyle. 3 ayın üstündeler. Zaten 6 aylıktan sonrası kurban oluyor. Kurbana kadar da herhalde 70'er kiloyu geçerler diye düşünüyorum. Çünkü önlerinde yem serbest. Yonca alacağım. Kuzularım için özel. Koçuma yonca alacağım. Otla biraz düşük oldu. Geçen sene yoncam vardı. Bu kadar fark etmemişti. Ama deneyeceğiz. Deneye deneye öğreniyoruz. Sürümüz ufak olduğu için çok sıkıntı olmuyor. Evet, geçelim bu tavuklara. Evet arkadaşlar, atakslarımız burada. Gün içinde 2-3 sefer yumurtalarını topladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da var. Tozumuz bitti. Dur kızım. Toz getireceğim. Yarın inşallah veya öbür gün yumurtalar pislenmesin için. Tavukların hepsi suluklara kafayı daldırmış. Yeni su doldurmuştum. Islanmışlar baya.
Görmüş olduğunuz gibi 100 tane Ataks. Şu anda 82-83 adet yumurta alıyorum günlük. Isıtma sistemim yok. Yalıtım olarak çok iyi bir yalıtımım yok. O yüzden 82'ye kadar kaldım. Ata abinin geldiği başarılara şu an gelemedim. Yaz ayları geldikçe tavuklarımın daha verimli olacağını düşünüyorum. Yumurta satma konusunda da hiçbir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Ata abi de yardımcı oldu. Yumurtayı 1 liradan satıyoruz. Şu anda günlük 10 kilo civarında yemiyorlar. Gördüğünüz gibi bakın yemlikleri hep önlerinde full bir şekilde. Hiç hani 10 kilo vereyim fazlasını yemesin gibi bir durum yok. Tavuk istediği kadar yiyor, istediği kadar suyunu içiyor. Sularına ekstra vitamin katıyoruz. Ata abiden aldığım vitaminler var. Tabii tavuğum az olduğu için öyle çok bir şey kullanmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi işte ufak bir folluğum var. Burada var. Burası var. Bu bizim sahte yumurtamız. Klasik. Öyle ilk zaman atmıştım. Öyle duruyor işte şimdilik. Karşıda tüneğimiz var. Bu gördüğünüz tünek 100 tane tavuğa şu anda yetiyor. Burası var. İşte şuraya diziliyorlar. Işıklarını yaktım gece video çekebilmek için. Evet, sularını bitirmişler. Ve suluk akıtıyor herhalde. Şöyle göstereyim. Acaba burada mı bir şey var? Kırılmış da olabilir. Ben buna bir yarın bakarım. Zaten gece yatacaklar. Birazdan ışıklarını kapattığımda hepsi tamamen tüneklerine geçmiş olacak. Evet, tavukçulukta böyle bir başlangıç oldu. 100 tane aldık. Sonra bir 100 tane daha almak istedim. Sonra vazgeçtim. Zaten işlerimin yoğunluğundan dolayı çok video da çekemiyorum. Tavuklara çok zaman ayırmıyorum ama yine de yumurtasını satmaya çalışmak bile bir zamandır yani. Bunu değerlendirerek bu işi yapmak lazım. Bu konuda bana yardımcı olan biri var, Ata abim. Ben satamadığım noktada kendisi geliyor, benim yumurtamı alıyor. Değerlendiriyoruz öyle bir şekilde. Bende ihtiyaç oldu mu ben gidiyorum ondan yumurta alıyorum. Yani müşterilerimiz ortak gibi şu anda. Birbirimizi destekliyoruz. Zaten birbirinizi desteklemediniz mi bu işler biraz zor oluyor. Benim işim oldu mu o bana geliyor. Onun işi oldu mu ben ona gidiyorum. Durumlar böyle. Tavukların da keyfi yerinde. Koyunların da hiçbir sıkıntımız yok. Evet. Görmüş olduğunuz gibi işte iki suluğum var. iki yemliğim var. Şöyle bir tünek yaptım. Zaten bu plakalar bende vardı. Ahırı çok düşük bir maliyete yaptım. Sadece sac alarak o zaman da işte kaç para? 925 lira civarında saca para verdim. Sıfır sac aldım ama şöyle bir şey var.
Sacım defoluydu. Defolu sac aldım. Hani sıfır sac almayı da istemedim. Çünkü acayip derecede fiyatları artmış. O yüzden defolu sac almayı tercih ettim. Biraz daha düşük. Delik yok. Ama biraz ince, biraz daha yamukluk vardı. Onları da kendimiz de yamukluklarını düzelttik. Şu anda akıtma konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Yani alabilirsiniz. Maliyeti düşürmek açısından her şeyi yapmalısınız. Şu görmüş olduğunuz ağaçlar eski bir evden sökmüş olduğumuz ağaçlardı. Onları değerlendirdik. Yani düşük bir maliyetle 1000 lira civarında bir para harcadım işte sadece saclarına. 230 milyon civarında suluklar, yemlikleri falan aldım. Yani durum böyle, düşük bir maliyetle yaptım. Şu anda zaten yaptığım harcamaları bir ayı geçti, harcamalarımı çıkarttı. Tavuğa aldığım para var. 35 liradan aldığım tavuğu. Tavuğu da avantajlı aldık zaten. Tavuğun bize şöyle bir avantajı var. Bizim bir tanıdık abimiz tavuk aldı. 2000 tane tavuğu vardı. Biraz kümesi şey geldi, küçük geldi. Tavuk satıyordu. Gel al dedi. Yumurtaya yeni başlayacak, yemini yemiş tavuktu. Biz de gittik, anlaştık. 35 liradan tavuğumuzu aldık. Şu anda biraz daha fiyatları artmış. O yüzden yani pek almak istemiyorum. 100 tane şu anlık yetiyor. Yumurtasını tüketebiliyoruz. Ama atakslar için şöyle bir şey diyebilirim. Çok canavar hayvanlar. Hani şurada oturmayın. Bak gördüğünüz gibi çizmelerimi yiyecekler. Hemen böyle bir gagalama, hemen bir vurma. Böyle durumları var. Yani elinizi indirdiğinizde tak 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 görmüş olduğunuz gibi vuruyor. Yani yumurta alırken falan sıkıntı yapıyorlar. Ama sıkıntı, ufak şeyler sıkıntı olmaz hiçbir zaman. Sıkıntı yerine konmamalı.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.